Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olur hepiniz için. Evet, balık burçları için kapattım. Balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili balıklar. Parayla ilgili sıkıntılarınız var herhalde. Bununla ilgili biraz daha böyle elinizin rahatlayacağı zamanlar geliyor. Sanki böyle ya da böyle çok savruk bir balık burcuysanız, böyle çok dağıtan ya da harcayan bir balık burcuysanız böyle bazı şeylerin farkına varacaksınız ve artık böyle para biriktirmeye başlıyorsunuz. Zor zamanlar geçirmişsiniz maddi anlamda. Biraz biraz böyle yani şey olacak ama aklınız başınıza gelmeye başlamış. Çünkü hani böyle sıkışmışsınız ve çok fazla insanlardan da yardım görmemişsiniz herhalde. Şimdi böyle toparlanmaya başlayacaksınız ve belki de dediğim gibi parayla ilgili para biriktirmeye başlayacaksınız. Artık bir ben paramı biriktirmeliyim diyeceksiniz. Böyle bir, bu hani eliniz çok açıksa ya da çok kendinizi harcıyorsanız bu huyunuzdan vazgeçeceksiniz. Çünkü zorlanmışsınız gerçekten. Belki de bunu belli bir süre devam edersiniz. Sonra toparlayacaksınız. Ama bu böyle bir sıkışıklık var. Yani şu dönemde bu durumdaysanız bunu frenleyin. Çok fazla harcama yapmayın. Özel bir kutlamanız mı var? Özel bir gün mü var? Bazılarınız için böyle sanki evliliğe karar veren arkadaşlar var gibi. Çünkü bir şeye ya sizinle ilgili bu ya da işte böyle bir yere davet edileceksiniz. Özel bir yer. Düğün mü acaba bu ya da sanki herkes böyle resmi giymiş. Biraz daha böyle protokol gibi geldi. Güzel, keyifli bir şey. T ve M harfi çıktı. Böyle birinden haber alabilirsiniz. T'li, M'li. Belki sizde vardır bu harfler. Çok çalışacağınız zamanlar var önünüzde. Yani bu dönem itibariyle başlayacaksınız. Çok çalışmaya çalışacaksınız. Ya da iş yükünüz artacak veya işte çalışmıyorsanız işe gideceksiniz. Hiç durmadan çalışacaksınız. Böyle yani işte umursamıyordunuz belki çalışmayı. Şimdi birden size böyle bir size şu his oluşacak. Para. Para kazanmalıyım, paraya sahip olmalıyım, güçlü olmalıyım gibi bir durum var. Çünkü bazı konularda böyle çevrenizdekilerden desteklenememişsiniz.
Çevrenizdeki bazı insanların böyle tartışmalarına şahit olabilirsiniz ya da böyle aile içinde bir takım tartışmalar olabilir, anlaşılamamak ya da bir konuda anlaşamamak gibi bir durum olabilir. Sanki böyle küçük laflar, işte tartışmalar gündemde. Bir de hemen alacağınız böyle arka arkaya alacağınız güzel haberler var üç ayrı yerden. Diyorum ya biraz sıkıntılı bir balık burcuysanız bu sanki şimdi böyle rahatlamaya başlayacaksınız. Gelirleriniz de sanki artacak artık, böyle daha sıkıştıysanız daha rahatlayacaksınız. Yani sıkışmışsınız daha önceden, böyle rahatlama döneminiz geliyor gibi. Hayatınızda bir düzen olacak artık. Yani benim evim, benim işim, böyle bir şeyleri böyle sahiplenecektiniz. Belki şimdiye kadar sahiplenmiyordunuz. Belki evlilik kararı alacaksınız bekar olanlar. Yani ben hani benim ailem diye orayı sahipleneceksiniz. Bayağı bir değişim olacak hayatınızda. Çok böyle düzgün giden bir şeyleriniz varsa bunlarla ilgili sınav da verebilirsiniz. Böyle bir durum da olabilir. Yani şöyle düşün. Hayatınızda böyle bir şeyler kötü giden arkadaşlar varsa sanki o şeyi atlatmış ve şimdi yeni bir döneme geçecek. Biraz daha böyle rahat geçiren arkadaşların bir takım sıkıntıları olabilir. Yani bir sınavı olabilir ya da işte bir şeylerini kaybedebilir. Yani bir taraftan bir kayıp var hayatınızda, bir taraftan da kazanç var o kayıptan sonra böyle bir dönem. Belki çok para kaybettiniz, şimdi o parayı tutma peşindesiniz. İşte ya da ne bileyim bir ilişkiniz oldu ya da bir evliliğiniz oldu, yıktınız, geçtiniz, işte kıymet bilmediniz, şimdi hayatınıza girecek olan kişiyi böyle sımsıkı tutacaksınız. Yani yıkılmış bir şeyden yeni yapılacak yani ama bundan bir ders almışsınız ve daha kıymet bileceksiniz. Yani bence hayatınıza böyle bir yeni bir sayfa, böyle daha çok kıymet bilmek, belki sağlığınızın kıymetini bilmek, önemsemiyordunuz, işte yemenize dikkat etmiyordunuz, alışkanlıklarınız vardı, kötü alışkanlıklarınız vardı. Sağlığınızın kıymetini bileceksiniz. Çünkü orada biraz yıkım yaşanmış. İşte özel hayatınızla, evliliğinizle ilgili belki <laughs> söyleyemedim. Bununla ilgili bir yıkım yaşanmıştır ve şimdi yani kıymet bilmeye başlayacaksınız. Yani ders alacaksınız gibi duruyor. Ne derece devam ettirirsiniz bilmiyorum ama bazı şeylerden ders alacaksınız gerçekten. Çünkü çok fazla şey yemişsiniz. Hani e, Yani darbeler, yani bu da aslında siz kendi elinizle yapmışsınız gerçekten. Hani paranız varken savurmuşsunuz, kendi elinizle yapmışsınız. Kıymet bilmemişsiniz, kendi elinizle yapmışsınız. Bunun hani pişmanlığını duymuyorsunuz belki ama yani yapmalıyım diye o karara, o yola girmişsiniz. Evlenecek olan balık burçları varsa ya da o işte onu düşünen, isteyen, artık o yola girmiş olan destekleneceksiniz aileniz tarafından ya da işte birileri tarafından destek görüyorsunuz. Belki hani evleneceğiniz kişi o sizin sorunlarınıza yardım edecek, yani size destek olacak. Belki o kişi size destek olacaktır, hayatınızdaki kişi. Daha böyle evlilik olmadan ne bileyim hadi gel birlikte bunu yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım, sizi toparlayacak olan biri olabilir. Destekleniyorsunuz aslında. Biraz böyle bir kıskançlık var. Ya sizin birine karşı kıskançlığınız ya da biri sizi kıskanıyor. Böyle ya da birini yaralayarak yeni bir ilişkiye gidiyor olabilirsiniz. Buna dikkat edin. Ona göre gidin ama yani orayı bir iyileştirmeden yeni bir şeye girmeyin. Sanki bir yerde bir yıkım yaşatmışsınız. Şimdi kendiniz o yola devam ediyorsunuz ama bir ah almış olma durumunuz olabilir. Belki de sizin birine ahınız geçmiştir. Yani sizi biri yarı yolda bırakmıştır, nankörlük yapmıştır. Sanki burada bir nankörlük söz konusu. Size yapılan ya da sizin yaptığınız olabilir. Yani hani gerçekten verici olmuş, sabretmiş, tahammül etmiş birisi hüsrana uğramış burada. S harfi bir de H ya da M gibi gördüm. Böyle S, M ya da S, H harfleri olan birinden bir haber var. Yani biraz daha böyle sanki mesleğiniz mi o ya da okumakla ya da işle ya da işte evlilikle yapacak da olabilirsiniz. Farklı bir yere devamlı yol yapan biri de olabilirsiniz ya da farklı bir yere de yerleşebilirsiniz. Farklı bir ile taşınmak, yerleşmek, evlilikle gitmek, okulla gitmek ya da işle ilgili gitmek de olabilir. Yani iş yeriniz şuraya taşınır, siz de gidersiniz, belli mi olur? Yani böyle bir durum olur. Sanki böyle bir ya da devamlı böyle bir seyahat, bir yoldan bir yola devamlı git gel yapmak gibi de olur. Sizin yol şeyiniz var, bir mesleğiniz de bu da olabilir. Devamlı yolla bağlantınız varmış gibi belki de.
Ya da bir uçtan bir uca gidip orada yaşamak, oraya yerleşmek, farklı bir yerde yaşamak da olabilir. Belki şehir, yani ülke dışı bile olabilir yani bu. Şehir dışı değil de sadece. Evet, hanede güzel, sevindirici haberler var. Bir müjde, bir sürpriz var size. Ya siz ama haneye gelecek olan birisi bunu yapıyor. Yani bir sürprizi var. Haneye doğru yönlenmiş. Bunun sürpriz diyecek olan birisi var. Bir de haneye girecek olan para var. Ya irili ufaklı paralar var aslında evinize, hanenize girecek olan. Bir tanesi biraz daha diğerlerine göre daha yüksek bir meblağ, diğerleri biraz daha küçük ona göre. Dediğim gibi bir de hamile olan ya da yeni evliyseniz işte evlenecekseniz de sanki hemen bir çocuğunuz olacak, bebek haberi var. Ya da böyle yeni evli olan arkadaşlar ya da çocuğu olmayan arkadaşlar için de çocuk haberi olabilir, hamilelik durumu olabilir. Bu belki sürpriz bununla ilgili olabilir. Veya siz ileri yaşta bir balık kadını, balık erkeğiyseniz işte kızınız, oğlunuz sürpriz anneanne oluyorsun, işte dede oluyorsun, babaanne oluyorsun, işte bunu söyleyebilirler. Yani bir sürpriz bir olay da var. Evet, hanenize gelecek olan para da var. Yani güzel aslında, böyle gelecek olan paralar var, sürpriz haberler var. Değişim de var hayatınızda gerçekten. Yani çevrenizde böyle çok böyle savruk olan bir balık varsa şimdi onlarda o olmayacak, tutumlu olmaya başlayacak, tutacak. Ne kadar tutar bilmiyorum. Ya gerçi bu balık burçları da çok çeşit. Yani denizdeki balıklar gibi her zaman söylüyorum. Çok cimrisi de var balıkların içinde ama çok eli açıkları da var. Yüce gönülleri de var. Yani böyle bir harcamayı seven. Yani bazıları da böyle bazı balıklarda özellikle erkeklerde işte sorumluluk almayan, kadına sorumluluk yükleyenler de var. Yani çalışmayı sevmeyen, yani balıklarda biraz tembellik de vardır. Yani o biraz kadında da vardır da erkekte sorun yaratabilir. Ama bunu sanki böyle bir çok böyle harcamış, çok boşa gitmiş paralar var. Belki de bir şeyde para kaybettiniz. Bir oyunda, bir durum, yani ne bileyim hani bir şey oynadınız ya da ne bileyim sağlığınızla ilgili Alışkanlıklarınız oldu. Bir taraftan o maddi kayıp demek zaten, işte içilen bir şey şu bu. Biraz böyle kendinize geleceksiniz. Bir silkeleneceksiniz kısacası bu. Ha, ondan sonra yine devam edip etmemek size kalmış. Balık birazcık irade anlamında çok şey değildir. Çeşitleri vardır. Hepsi öyle değil. Genel söylüyorum ama aslında bir uyarı yani size. Bir şeyleri yani bir şeyleri göreceksiniz, anlayacaksınız. Zaten belki farkındasınız ama umursamıyordunuz. Ama nasıl olsa çalışıyorum, geliyor para. Nasıl olsa sağlıklıyım. Bunu içsem ne olur, şunu yapsam ne olur diyordunuz. Ama bir şeyler böyle sinyal verince birazcık kendinize gelebilirsiniz. Sevgili balıklar. Güzel yani, güzel haberler var. İşte bebek haberleri var. İşte paralar geliyor. Başlıyor böyle yavaş yavaş böyle para girişleri var. Haneye doğru gelen, destekleneceksiniz yani. Sıkıştıysanız eğer para anlamında. Umarım güzel bir hafta olsun hepiniz için. Tekrar görüşmek üzere haftaya. Hoşça kalın.